Şu çınarın yaprakları dökülürse Allah ona yapraksızlık azığı bağışlar. Dağıtmaktan dolayı elinde mal kalmazsa Allah'ın inayeti seni hiç ayaklar altına çiğnetir mi? Allah dilediğine dilediği kadar verir. O yüzden çınarın yaprakları dökülürse hiç, çınarın yeşil yaprağı bitiyor mu? Bitmiyor. Zeytinin yeşil yaprağı bitiyor mu? Bitmiyor. Cömert insan zeytin ağacı gibidir. Yaprağı dökülmez. Zeytin ağacı gibidir. Her sene meyve verir. Her sene meyve verir. Git dağın başına bir tane zeytin dik. Yani sen ona bakmasan bile meyve verir her sene o sana. Zeytin öyle mübarek bir ağaçtır. O yüzden cömert insan zeytin ağacı gibidir. Her sene meyve verir. Onun yeşilliği hiç bitmez. Yaprağı hiç bitmez. Cömert çünkü. Mesela bir kadın cömert, hani bir tatlı yapar, ondan sonra birisi ondan tarif ister. Bu da kadınlara. Aa, sen ne zaman istersen söyle, ben sana yapar getiririm. Allah Allah. Senden bir tarif istedi. Ver ya, cömert ol. Yok. Verdirmiyor kadın. Cömert değil. Evet. Veya bir usta yanında çırağı ustalık öğretmiyor. Cömert değil. Ben şimdi Cevdet'in yanındaki kalfaları biliyorum. Her biri gitti dükkan açtı. Cevdet, benim bildiğim 3 tane var değil mi? Kaç tane var? 8 tane. 8 tane kalfa dükkan açmış. Şimdi bu cömertlikle alakalı. Şimdi 8 tane var ya, 8'inden de cari hesap işliyor ona. Durmuyor. O 8 tanesi normalde evine, iaşesine, çoluğuna, çocuğuna ekmek götürüyor. Hepsinden de Cevdet'e sevap yazılıyor. Onlar başka bir usta yetiştiriyorlar. O ustadan da Cevdet'e yazılıyor. Cömert insan. Yanında çalışan çıraktı, usta oldu gitti. Cömert insan, alim, bilgisi var. Fî sebilillah yaydı onu. Cömert insan. Yani filanca kitabımda o mesele yazılı, o kitabımı alın oradan okuyun. He, para vereceksin onun kitabı için. Oradan okuyacaksın. Verdin parayı, aldın o kitabı. O kimse sevap almadı ondan. Sebep? Para karşılığı yaptı çünkü. Parayı aldı o. O ahir zaman alimi. O dini ilmini paraya sattı. Sanki hadislere para verdi.
Sanki ayet-i kerimelere para verdi, telif ücreti verdi sanki. O ahir zaman alemi. Karşılığını aldı. O zaman o kimse yok öyle değil de fî sebilillah ilmini aktarsaydı onu o Cenab-ı Hak sonsuz ilmi olan ilmi ledünle süsleyecekti onu. O bildiğini saklamıyor, anlatıyor. O bildiğini saklamıyor, yazıyor. O kuyudan su çekilir gibi devamlı gözenekler açık onun. O çekiyor, dağıtıyor. Öbürkü de kuyu stabilize tutuyor, dağıtmıyor. Dağıtmayınca kuyunun gözenekleri kapanıyor. Dağıtacak ki gözenekler açılsın. O ilmi dağıtacak, o ilmi yayacak ki ilmi ledün ona gelsin. İlmi kem etti, sakladı, gizledi, yaymadı. Ona ilmi ledün kapısı kapandı. Gözenekler kapandı. Öbür türlü dağıttıkça Allah fazlasını verdi. Dağıttıkça Allah fazlasını verdi. Koştukça Allah fazlasını verdi. Verdikçe Allah ona daha fazlasını verdi. Çünkü o bir zeytin ağacı gibi oldu. İndirdi dallarını. Koparın dedi meyvelerimi. Yiyin yiyebildiğiniz kadar. İçin içebildiğiniz kadar. Faydalanın faydalanabildiğiniz kadar. Zeytin ağacı gibi devamlı, hatta tuğba ağacı gibi. Ondan ne meyve istiyorsan aldın. Niye yemek istiyorsan aldın. Ne içmek istiyorsan aldın. Gölgesinde gölgelendin, meyvasından nimetlendin. Cenab-ı Hak sonsuz rahmet sahibi, sonsuz ilim sahibi. Kur'an'ın ilmi de sonsuz. Ve sen o ilmi yaydıkça Allah Kur'an'ı sana açtı. Allah sana ilmi ledünü açtı. Allah sana hadisleri açtı. Allah sana fıkıh bilgisini açtı. Allah sana akaid bilgisini açtı. İster akaidden gir, ister fıkıhtan gir, ister hadisten gir, ister ayetten gir, ister manadan gir, ister maddeden gir. Nereden giriyorsan gir. O çünkü açtıkça açıldı, yaydıkça yayıldı. Cenab-ı Hak ona bahşettikçe bahşetti. Bahşettikçe bahşetti. Çünkü kendine saklamadı. Vay o altın biriktirenlerin haline. Altın Allah'ın ilmi ilahisidir. Altın ilmi ledündür. Siz o ayeti kerimeyi sadece maddi altın biriktirmek olarak anladınız. Asıl altın hakikat bilgisidir. Asıl altın ilmi ledündür.
Cenab-ı Hak sana onu verdi ki kullarına yayasın diye. Cenab-ı Hak onu sana verdi ki kullarına sen nasihat edesin diye. Cenab-ı Hak onu sana verdi, o manevi zenginliği etrafınla paylaşasın diye sana verdi. Sen İsa'nın havarileri gibi sakladın onu, küstahlık ettin. Sen İsa'nın havarileri gibi onu paraya pula çevirmeye çalıştın. Sen o ahir zaman alimlerindensin. Sen o ahir zaman şeyhlerindensin. Biriktirdin de biriktirdin, biriktirdin de biriktirdin. Topladın dervişlerden biriktirdin. Ondan sonra bıraktın geriye, arkandakiler kavga çıkardılar. Bir de dediler ki yok ümmetin parasıydı, yok benim paramdı, yok senin parandı. Ne götürdün ahirete? Biriktirdiklerinle mi gömdüler seni? Ahir zaman şeyhleri, ahir zaman alimleri nefsi için çalışıyor. Getirin çocuklar. Getirin. Taşıyın. İsteyin. Alın makbuzları elinizde. Dolaşın kapı kapı. Ahir zaman şeyhi, ahir zaman alimi. Başka bir şey değil. Başka bir şey değil. Ayetleri kendi nefislerine göre eğip bükerler. Fıkıhları kendi nefislerine göre dizayn ederler. Ağızları yamulur ayet-i kerimeyi kendi nefislerine göre yorumlarken. Kalpleri yamulur, kalpleri kararır, kalpleri mühürlenir. Sen onu sakallı cübbeli mümin görürsün. Şeyhimin tabiriyle dışı yeşil türbe, içi estağfurullah tövbe derdi Şeyh Efendi. Allah rahmet eylesin. Dışı yeşil türbe. Bakıyorsun ne muhteşem, harika, cübbesi sarı, şalvarı, pırıl pırıl, tiril tiril. Kraliyet ailesinin kol düğmeleri yanıyor ortalık. Şatahat, şatafat. Etrafında insanlar koca koca sakallılar koşuyorlar. Çok önemli.
Mahşer, mahşeri düşünen yok. Allah bizi affetsin. O yüzden dağıtmaktan dolayı kendinde ilim kalmaz zannetme. Dağıtmaktan dolayı sende mal mülk kalmaz zannetme. Dağıtmaktan dolayı sende sağlık bozulur zannetme. Dağıtmaktan dolayı bir tarafın eksilir zannetme. Bu şeytanın vesvesesi. Bu şeytanın vesvesesi. Şeytan sana önden giriyor. Hem öyle bir giriyor ki seni ifsad ediyor. Seni ifsad ediyor. Sen kendi kendine düşünüyorsun. Ben bunu anlatırsam bunlar öğrenir. Yarın öbür gün bana şeyhlik taslarlar. Yarın öbür gün bana zakirlik taslarlar. Yarın öbür gün bana alimlik taslarlar. Ben onu kitaba yazayım, kitabı da şu paradan satayım. Ya ben dağıtırsam yarın öbür gün ben iflas ederim, kimse bana bakmaz. Ha, evet. Sen Allah yolunda koşarsan ya zamanın kalmazsa iflas edersin. Şeytan öyle giriyor insana. Önden giriyor. Oysa Allah dilediğine maddi manevi rızkı çok verir. Maddi manevi. Ben rızkı sadece maddi görmem. Rızkın maddi tarafı nedir? İçtiğindir, yediğindir. O kadar. Manevi tarafı nedir? İhdinas sıratel mustakimde kalmandır. Orada sabit olmandır. Manevi tarafı da odur. O yüzden şeytan seni her türlü vermekten sakındırmak ister. Şeytan seni vermekten korkutmak ister. Şeytan seni önden girer, ardından girer, sağından girer, solundan girer. Gelecekten korkutmak ister. Der ki seni çocukların bakmaz, der ki senin eşin bakmaz. Der ki yarın öbür gün rezil olursun, der ki yarın öbür gün şöyle olursun. Hepsi de şeytanın vesvesesidir. Sen Allah yolunda olursan Allah senin muinin olur, katından yardımcın olur. Rabbim bizleri onlardan eylesin.